Merhabalar, öncelikle kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, adım Selçuk Yamaç, Maxeria Blue Didyma Otel'in genel müdürüyüm. Otelimiz Didim bölgesinde, Bodrum'a 45 kilometre uzakta bir yerde, Akbük Koyu'ndayız biz. Akbük Koyu bu aralar özellikle Ege'deki şu an en büyük parlayan yıldızlardan biri. Büyük grupların şu anda ciddi yatırımlar yaptığı, Antalya otelcilerinin o tarafa doğru yavaş yavaş yöneldiği bir bölge. Küçük bir ada gibiyiz biz aslında. Yaklaşık olarak 8-10'a yakın 5 yıldızlı bir otelimiz var bölgemizde. Biz de şu anda Maxeria Blue Didyma ailesi olarak son 3 yıldır o bölgedeyiz. Yeni bir otelimiz var, 5 yıldızlı, modern bir tesise sahibiz. Yeni sıfır yaptık tesisimizi. 375 odamız var ve yaklaşık 1200 kişiye özellikle ilk başta İngilizler, arkasından Almanlar, Polonyalı ve diğer pazarlardan misafirlerimize hizmet veriyoruz o bölgede. Bugün de ATF fuarındayız. 2 yıldır da bu fuara büyük bir standla katılıyoruz. Selçuk Bey'e ve tüm ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Özellikle dünkü performans efsaneydi. Burası gerçekten iğne atsanız yere düşmeyecek bir doluluktaydı. Ve gerçekten de birazdan sorularınızı biliyorum onun için ama bunu şimdiden söylemek istiyorum. Çok büyüyen bir fuar. Antalya'ya büyük katkısı olduğunu düşünüyorum ben bir turizm yöneticisi olarak. İnşallah bunu daha da ileriye götürür, daha da büyütebiliriz. Şimdiden hem otelci arkadaşlarımızın, hem Selçuk Beylerin, hem de tüm turizm camiasına hepsinin ellerine kollarına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. 2023 sezonu sizin için nasıl geçti?
Şöyle ki aslında ben uzun yıllardır 92'den beri Antalya'da bir otelcilik yapıyorum. Yaklaşık bir yıldır Ege bölgesindeyim. Ege bölgesi biraz tabii ki içine kapanık, kompakt bir turizm yapıyor. Antalya kadar çok dinamiğimiz yok orada. Bodrum Havalimanı'na inen uçak kapasitesiyle İzmir Havalimanı'na inen uçak kapasitesi belli. Sınırlı seviyede. Tabii özellikle o bölgede Türk misafirlerinin yoğunluğunu görmek söylenecek en önemli şeylerden bir tanesi. Ama şunu söylemem lazım. Özellikle Jet2 Holidays, EasyJet gibi büyük tur operatörlerinin, İngilizlerin yapmış olduğu yatırımlarla Ege bölgesi canlanmış durumda. Polonya'nın arkasından gelmesi, Almanya'nın arkasından gelmesi, bunlar gerçekten ümit verici şeyler. Bizim adımıza bakarsanız biz yazlı kışlı açık bir tesisiz. İçeride 8 tane havuzumuz var, hepsi ısıtmalı. Bölgenin en büyük aquaparkına sahibiz, 6000 metrekare ve 16 bantlı bir aquapark. Bu da ısıtmalı bir aquapark. Bizim için büyük avantajlar bunlar. Yazlı kışlı olmamız sebebiyle de işletmemiz bölgedeki diğer işletmelerden farklı olarak hizmet veriyor. Doğal olarak da daha çok talep görüyorsunuz. Bizim doluluklarımız diğer tesislere göre daha önde ve erken başlıyor. Biz şunu söyleyebilirim, 1 Mart'tan 5 Kasım'a kadar tamamen full geçtik diyebilirim. Yani zaman zaman 2-3 oda, 4 oda, 5 oda boşluklarımız oldu ama dolu geçtik. Yani hiçbir şekilde boşluğumuz olmadı. %95 bir doluluk yakaladık bu süreç aralığında. Güzel bir doluluktu ve sezon bizim adımıza gerçekten güzel geçti.
Çok teşekkür ediyorum. Peki 2024 sezonu için beklentileriniz nelerdir?
Aslında tabii şu son bölgemizdeki savaş İsrail-Filistin arasındaki gerginliğe kadar gerçekten bir volümlü bir satış potansiyeli vardı. Şu anda da kötü gitmiyor ama tabii biraz mevsimsel ve dönüşler de var. Savaşın etkileri de tabii ki olduğunu ben birazcık düşünüyorum. Bizim adımıza şu anda çok kötü değil. Satışlarımız gerçekten geçen senenin %10 daha üzerinde aynı dönemle kıyasladığımız zaman. Bu belki bizim yani son 3 yıldır vermiş olduğumuz servis kalitesinden ve vermiş olduğumuz ekstra hizmetlerden dolayı da kaynaklanıyor olabilir ama umuyorum benim beklentim 2024 yılı savaşın birazcık daha böyle hani belki sona ermesiyle, belki bitmesiyle 2023'ten çok daha iyi bir sezon geldiğini düşünüyorum ben 2024'ün. Çünkü insanlar gerçekten hala o pandeminin etkisini tam atlatamamışlar diye düşünüyorum, atlamadıklarını düşünüyorum. Ve bu süreçte o tatil yapamayan kesimin daha da fazla gelerek tatillerini yapmak isteyeceklerini düşünüyorum. Yani 2024 yılında eğer dediğim gibi savaş hızlı bir şekilde sona ererse 2024 yılda 2023 yılının daha da üzerine geçecektir.
Teşekkür ediyorum. Peki Antalya Turizm Fuarı'nın turizme katkısı sizce nasıl, nedir?
Ben açık ve net söyleyeyim, biraz önce de söyledim. Büyüyen bir fuar. Selçuk Bey'in tüm ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Burası daha da desteklenmeli. Bakanlığın belki daha da fazla desteği olmalı. Ve evet, biz otelci olarak gerçekten tüm turizm aktörleri olarak bakıyorum, acentacılar, tüm otelciler burada. Bunun daha da büyümesi gerektiğini, hem Antalya'nın kendi turizmine hem de bölgemize gerçekten faydalı bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Daha da fazla desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine tekrardan hem bizlere hem kendi adımıza, otelciler adına hem de Selçuk Bey'e ve tüm ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum gerçekten. Çok güzel bir fuar. Böyle yapmaya devam etsinler. Bizler de sonuna kadar destek olacağız inşallah.
Peki son olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında çok güzel bir stand alanı kurmuşsunuz. Bununla ilgili birkaç bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki gerçekten çok heyecanlıydık. Çiçek gibi süsledik standımızı. Yakışacağını atamızın yanında böyle ve tüm standımızın etrafında 100. yıla yakışır çok güzel şeyler yapmaya çalıştık. Çok güzel hediyeler getirdik. Gelen tüm misafirlerimize Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır güzel hediyeler hazırladık. Onları teslim ettik, onları verdik. Çok heyecanlıyız aslında. Yani insanın vatanının gerçekten böyle bir şeyi 100. yıl değil, 200. yıl, 300. yıllarında kutlaması, kutlamak istemesi gerçekten heyecan verici bir şey. Hepimiz adına, tüm ülkemiz adına 100. yılımız şimdiden kutlu olsun. Biz Maxeria Blue Didyma ailesi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılını 29 Ekim'de de otelimizde de çok güzel bir şekilde güzel törenlerle, güzel şovlarla kutlayacağız inşallah. Gelmek isteyen tüm misafirlerimizi de otelimize bekleriz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. 100. yılımız kutlu olsun şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Çok